Zamlar. Şafak operasyonu gibi zam operasyonu yedik ülkecek. Şafak operasyonu bile adı üstünde 4-5 gibi yapılırken gece saat 3.30'da 7. ayın 7'sinde zam operasyonu. Bu arada görüyorum izliyorsunuz falan, sağ olun. Abone olmak, beğenmek, düşüncelerinizi paylaşmak parayla değil, korkmayın. Beleş. Yani bir abone olun, beğenin falan. Korkmayın, çok kişi de görmez zaten yorumlarınızı. Yani yorum yaparız, görür falan diye düşünmeyin. Buralar şu anlık tenha. Neyse, konumuza gelelim. Eğer pırlanta alacaksınız ya da oldu ki yatınıza yakıt alacaksanız korkmanıza hiç gerek yok. Vergilere veya kendisine bir zam yapılmadı. Ama biliyorsunuz ki bizim ihtiyaç sandığımız ama lüks olan tuvalete gitme eylemi ne istinaden tuvalet kağıtlarının KDV oranı %20'ye çıktı. Pırlanta alırsanız sorun yok ama tuvalete gidiyorsanız siz de herkes gibi zenginsiniz. Yakında girişimciler ve malum kanallar tuvalet kağıdının zararlarından bahsedip yaprağın yararlarından bahsedebilir ve girişimciler yakında şu kadar yaprak şu kadar diye reklamlar görürseniz şaşırmayın. Bu arada aldığınız yaprağa dikkat edin, ısırgan olmasın. Biliyorsunuz ki ülkemiz kültür bolluğu yaşıyor. Her yerden gelenleri kabul ediyor. Büyük ihtimal Hindistan'dan da bir göç dalgası gelecek ki kültür karmaşası yerine kültür kaynaşması olsun diye sabun ve şampuana da %8'den %20'ye çıkartıldı vergi oranı. Nasıl kültür kaynaşması derseniz, biliyorsunuz ki Hindistan'ın belli inanışlarında ve fakir kesiminde yıkanma işlemi genelde bir ay belki de yılda bir falan yıkanıyorlar. Bu kaynaşmayı sağlayabilmek için sabuna ve şampuana KDV oranında zam yapıldı. Dipnot olarak eklemek istiyorum bunu. Zaten dışarı çıkıp sosyalleşmek, zaman geçirmek, sosyal faaliyetlere katılmak zor mu geliyor? Özellikle maddi konularda. Kitap mı okumak istiyorsunuz? Vergisi %18. Bir profesörümüz cahil kesimlerin daha doğru karar aldığından bahsetti.
Benim bakış açım her zaman şöyledir. Bunu açıkça televizyonda söylemeye beis yok. Ben daha çok cahil ve okumamış, tahsilsiz kesimin firasetine güveniyorum bu ülkede.
Evet.
Yani ülkeyi ayakta tutacak olanlar okumamış, hatta ilkokul bile okumamış, üniversite okumamış, yani cahil halkın firasetine ben güveniyorum.
Çok ilginç bir şey. <laughs>
Hem okuyup adam mı olacaksınız? Biliyorsunuz ki artık sosyalleşmek çok zorken bir de okuyup kafanızı mı karıştıracaksınız? Sırf bunu engellemek için. Kitap okuyamıyoruz, dışarı sosyalleşemiyoruz. En azından telefonla ve uygulamalarla mı sosyalleşelim diyorsun? Teknoloji sizin neyiniz arkadaş? Atalarımız dumanla haberleşiyormuş. Türkiye'de zaten tavan yapmış. Telefon fiyatlarından sonra yurt dışından aldığınız cihazların da IMEI kayıt artışları 20 bine çıktı. Telefon alamıyorsunuz. Zaten dumanla haberleşiyorsunuz. O zaman bu vereceğim KDV zammı sizi etkilemeyecek. Telekomünikasyonda aşım, konuşma paketleri ve tarife ücretlerinin KDV oranları yükseltildi. Artık sorun olmayacağını zannediyorum. Sonuçta dumanla haberleşmeye başladık. Bu arada bu vergi ve harç artışlarının suçluları belli oldu. Ben demiyorum. Twitter'a 7. ayın 7'sindeki atılan tweetlere zam başlığında bir bakın göreceksiniz. Ben bir şey değil, bir de onlara para kazandırmayı düşünmüyorum. Suçlular, EYT'liler, EYT'yi savunanlar, kademeli EYT diyerekten çığırtkanlık yapanlar. Suçlular, çocukları için, bu üniversite öğrencileri kendileri için konforlu odalarında ders çalışabilir. Yurt isteyenler, suçlular, her meslekten yüz binlerce atama bekleyen siz canım arkadaşlarım. Suçlular, kötü evler yapıp, bozuk evler yapıp, kaçak kat çıkıp sonrasından da sağlamlarını devlet yapsın diye insanlarımız sonuçta imar affını ve bu izinleri de halkımız veriyor. Suçlu direkt veya dolaylı olarak vergi verip bu vergilerin karşılığını bekleyen halk. Yani kısacası iktidar ve muhalefet sadece bu zam olayına değil, genel olarak baktığımızda aslında çok güzel yönetiyor. Tek sorun halk. Bu halk olmasa mükemmel ülkeyi yönetip mükemmel muhalefetlik yapıyorlar. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız maaşına %39 zam yapıldı ve Cumhurbaşkanı yardımcısı ne olsaydı genel müdürden de Cumhurbaşkanının maaşı düşük mü kalsaydı dedi. Ha maaşlara zam mı? Emeklilere %25, asgari ücretlinin 11.400 oldu. Memurun da en düşük 22.000. Bu arada zamların diyorum ya suçlusu halk. Merkezi yönetim bütçesine 1 trilyon 119 milyarlık ek ödenek verildi. Twitter'da bir saat geçirip bunları yaşayıp görüp sonunda delirmeden kalanları tebrik ederiz. Biz sonunda delireli çok oldu diyenleri ise kafalarına huni takmadan gezebildikleri için delilik hayatında başarılarının devamını dileriz. Hunimi alabilir miyim? Hunim nerede benim?